Çöpün çöpe atıldığı ve en aza indirgendiği bir gelecek için çalışan bir vakıftan bahsedeceğim. Şimdi sizlere bahsedeceğim. Çöpüne Sahip Çık Vakfı. Aslında isimlerinden de ne istedikleri anlaşılıyor. Çöplerimize sahip çıkmamızı istiyorlar. Tabii detaylı bilgiyi de onlardan dinleyeceğiz. Hakan Coşkun, Çöpüne Sahip Çık Vakfı Başkanı hattımızda şu anda. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar. Öncelikle iyi yayınlar. Çöpüne Sahip Çık Vakfı'nın vakıf müdürüyüm ben. Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Vargı'dır zaten. Siz çok güzel özetlediniz aslında ve biz de vereceğimiz mesajı vakfın ismiyle de anlatmaya çalışıyoruz. Çöpüne sahip çık. Yani herkes çöpüne sahip çıksa temiz bir çevremiz olur düşüncesiyle çıktık biz yola. Ben böyle tabii hemen heyecanlı olduğumuz için olarak hemen konuya gireyim dedim. Devam edebilirim değil mi?
Tabii buyurun. Tabii tabii buyurun.
Sıkıntı yok. Ya şöyle tabii hani baktığımız zaman birçok çevre vakfı var. Tabii hani bir takım konulara değiniyorlar. Hani geri dönüşümdür, tekrar kazanım, enerji, denizler. Fakat bizim de dikkatimizi çeken ve boşluk olduğunu hissettiğimiz insanların bireysel olarak çevreyi kirletmeleri nedir bu? Yolda giderken sigara izmaritlerini atmayı, arabayla giderken arabalarından pet şişeleri atmaları. Yani bunlar çok küçük gibi görünüyor ama topladığınız zaman çok ciddi rakamlara ulaşıyor bu yere atılan çöp sayısı. Şimdi biz bir istatistik yaptık mesela, dünyada da sadece bizim sorunumuz değil bu. Dünyada da çöpün, yere atılan çöpün %57'sini sigara izmaritleri oluşturuyor. Bakıyorsunuz hani kamusal alanlara, insanların ortak yaşadığı alanlara sahip çıkmamız gerekiyor. Çöp aslında çöp değil, çöpü oluşturan insanlar, biz bunun önüne geçmek için bir algı dönüşümü yapmaya çalışıyoruz. Yani çöp üretimini en aza indirgerek yere çöp atmamasını engellemeye çalışıyoruz. Ve bunun için de davranışını değiştirmesi için bir şeyler yapmaya çalışmak için.
Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz mesela?
Ya şöyle yapıyoruz. Tabii ki hani biz tamamen kar amacı gütmeyen, topluma hizmet amacıyla kurulmuş bir vakıfız. Ve dolayısıyla ne yapmaya çalışıyoruz bununla ilgili? Biz hani bir ambalaj atıklarının değerlendirilmesiyle ilgili bir kuruluş değiliz. İşte buradan bir enerji üretelim diye bunu hem bir yandan maddi anlamda da sürekliliğini sağlayalım diye oluşturulmuş bir kurum değiliz. Biz davranış dönüştürmek istiyorsak insana birebir dokunmamız gerekiyor. Bunun için de bilinçlendirme kampanyaları yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yani insanların yere çöp atmamasını amiyane tabirle gözüne sokmak istiyoruz. Yani ve bunun için işte billboard çalışmaları yaptık. Görsel medyayı kullanmaya çalışıyoruz. İnsanlara birebir temas etmeye çalışıyoruz. İşte örneğin 2016 yılı içinde, 2015 yılında kurulduk. Biz çok da yeni bir vakıfız aslında. Çok heyecanlıyız o anlamda.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bir takım ortak çalışmalar yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşık 500 noktasındaki billboardları, işte toplu taşıma araçlarında mesaj vermeye çalıştık. Hani çöpünü çöpe at sloganıyla, çöpünü doğru yere at sloganıyla, çöpünü yere atma mottasıyla bir takım mesajlar vermeye çalıştık ve bunları insanların beynine kazımaya çalışıyoruz. Biz bununla ilgili tabii akademik çalışmalar da yaptık, çalıştaylar yaptık. İlkini İzmir Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleriyle kendi imkanlarımızla yaptık. İkincisini İstanbul İl Müdürlüğü moderatörlüğünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve tüm ilçe belediyelerinin katkısı olduğu, üniversitelerden akademisyenler, toplum bilimciler asıl sorunun kaynağına inmeye çalıştık. Çünkü hani sorunun kaynağını çözebilirsek insanlardaki bu davranış değiştirilmesini de daha sağlıklı yaparız diye düşündük. Örneğin kök neden analizi yaptık. İnsanlar neden elindeki her şeyi tutup sokağa, kamusal alanlara, yani 50 metre ilerisinde çöp kutusu olduğu halde niye yere atarları araştırmak istedik. Bunu eğer çözersek doğru mesajla da insanlar da bu davranış dönüşümünü sağlarız diye düşünüyoruz. Ve şunu gördük, çok enteresan sonuçlar çıkıyor. Yani bu yere çöp atma tamamen profille alakalı değil. Yani kültür seviyesi, eğitim seviyesi, ekonomik seviyesiyle ilgili değil. Çok lüks arabadan dışarıya trafikte çöp atıldığını çok rahat görebiliyoruz. Çok güzel giyimli, çok kibar konuşan bir kişinin, bir bayan da olabilir bu, sigara izmaritini yere attığını görebiliyoruz. Ya demek oluyor ki bu, hani bizim geçmişe dayalı bir takım sıkıntılarımızın ve alışkanlıklarımızın devamı oluyor. Mesela birkaç örnek vereyim çıkan sonuçlardan. Vaktimiz var değil mi bu arada? Ben de böyle anlatıyorum ama örneğin mesela çıkan sonuçlardan biri aidiyet duygusu.
Tabii tabii, buyurun. Buyurun.
İnsanlar yaşadığı yere ait hissetmiyorlarsa çevreyi kirletmekte de sakınca görmüyorlar. Mesela ikincisi, hani şeyi diyoruz, yani birincisini biraz daha açmak gerekirse hep böyle şey vardır ya, nerelisin dediği zaman ben şuralıyım. Mesela yaşadığı yerli olmuyor hiçbir zaman. Orada da olsa bile. O aidiyet duygusunun olması gerekiyor. İkincisi şey bile olabiliyor, politik neden bile oluyor. Oy vermediği parti eğer o ilde ya da ilçede belediye yönetimindeyse sırf inat olsun diye atanlar bile var.
Evet.
Daha da eskiye gidince insanlar daha kırsalda yaşamanın vermiş olduğu organik atık ürettikleri için onları doğaya atarak bertaraf ettiklerinin vermiş olduğu alışkanlıkla büyük şehre yerleşince de büyük şehirde de bu alışkanlıkları devam etmiş. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Bunun böyle olmadığını, bunun değişmesi gerektiğini, çünkü çevreye attığımız her çöpün doğaya müthiş tahribat verdiğini anlatmaya çalışıyoruz. Bunun için de işte biz dediğim gibi birebir çöp toplamak değil işimiz, birebir ambalaj toplamak değil, daha kaynağında insanın beyninde çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Sürekli mesaj veriyoruz. Sosyal medyada...
Bölüyorum ama ilkokulda mesela yere çöp attığında öğrenciler, öğretmenlerimiz derdi ki evine de mi atıyorsun evladım? Yani ait hissetmemek bu noktada devreye giriyor o zaman.
Evet.
Bunun altını doldurmuş olabiliriz öğretmenlerimizin bu söylediğinin.
Doğru. Doğru. Çok doğru.
Ve bu noktada da doğaya ait olduğumuzu ve doğanın bizim evimiz olduğunu da unutmamak gerekiyor o zaman.
Çok doğru. Evet. Aynen. Aynen. Yani biz birazcık ufak düşünüyoruz. Çok güzel bir örnek verdiniz. Mesela insanlara bakın, evleri pırıl pırıldır değil mi? Yani evlerin içi pırıl pırıl, evine önem gösterir ama evin içine çöp atmaz. Sokak da bizim evimiz, doğa da bizim evimiz. Niye atıyoruz çöpü? Onu anlatmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili kamu spotları çektik. Çevre Bakanlığı ile ortak hareket edip Çevre Bakanlığı hediye ettiğimiz zorunlu yayınlarımız oldu. Sonrasında vakıf kurulduktan sonra kendi yayınlarımız oldu. Bunu birçok ulusal ve yerel kanallarda yayınlıyoruz kamu spotu mahiyetinde. Birazcık daha eğlenceli hale getirelim. Çocuklara da ulaşalım. Hani eğitim şeyde başlıyor diyoruz ya. Ağaç yaşı keneyleri daha ufak yaşlarda başlıyor. Mesela bir jingle çalışması yaptık. Böyle herkesin diline pelesenk olsun dedik. Bunun için kamu spot izinlerimizi de aldık. Radyo spot izinlerimizi aldık. Bunları da göstermeye başladık. İki tane jingle çektik. Mesela birisi akustik, bir tanesi daha hip hop tarzı. Çünkü gençler de etkilesin, içine alsın dedik. Hani çöpünü çöpe atmayla ilgili çok, çok güzel bir jingle çalışmamız oldu. Bununla ilgili hatta en son şey yaptık. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'yle bir video yarışması düzenledik. Bu jingle'a video çeksin. Üniversite İstanbul'daki ilkokul ve ortaokul seviyesindeki öğrenciler. Çok ciddi bir katılım oldu. Şimdi onunla da ilgili mesela şey yapacağız. Bir ödül törenimiz olacak ama burada şunu yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun belli bir yöntemi var. Şunu çöpü toplayarak yapmıyoruz biz. İşte öğrencilerle, milli eğitimle öyle bir çalışma yapıyoruz. Çevre İl Müdürlüğü, Çevre Bakanlığı başka bir kampanya geliştiriyoruz. Sürekli bunu aktif tutmaya çalışıyoruz. Çünkü böylelikle hani bir şey gibi, hani bu mesajı sürekli verelim biz. İnsanlar bunu sürekli görsün. İşte ne yapıyoruz? İstanbul Şehir Hatları'yla çalışıyoruz. Vapur iskelelerine şeyimizi koyuyoruz. Billboard koyuyoruz. Winner'la giydiriyoruz. Hani çöpümüze sahip çıkalım, denizimiz temiz kalsın. İşte Adalar Belediyesi ile çalışıyoruz. Biliyorsunuz yazın adaları görmüşsünüzdür. Müthiş bir yoğunluğu oluyor. Her taraf çöp dağı. Oralara o mesajı veriyoruz. Çöpümüze sahip çıkalım. Çöpümüzü çöpe atalım. Sokağa atmayalım. Adamıza sahip çıkalım. Her yerde bunu biz böyle daha yaygınlaştırmak istiyoruz. Tabii yeni de kurulduğumuz için sürekli de proje geliştirme ihtiyacı duyuyoruz ve yeni projelerle de çıkacağız yakın bir zamanda. Ama sektördeki hem temsilcilerle hem bunun kamu tarafıyla, bir de bunun aslında sokağa değinen tarafı belediyeler, bu belediyelerin kontrolünde olan bir şey. Hepsiyle dirsek temasımız var. İşte 5 Haziran biliyorsunuz Dünya Çevre Günü. 5 Haziran'da Beyoğlu Belediyesi'yle bir etkinlik yapacağız. Hasköy sahilinde çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Yani orada da tanıtımlarımız, eğlenceli videolarımız, işte şarkı yarışmalarımız olacak.
Olayı şey boyutuna götürmeden, kötü boyutuna götürmeden güzel bir şekilde nasıl çözeriz diye uğraşıyoruz. Biliyoruz çok zor çünkü davranış dönüşümü bu. Hani ne bileyim atıkların ayrıştırılması değil ya da ne bileyim işte şu kadar poşet getir, şu kadar para al değil. Tamamen insanların psikolojisine dokunmaya çalıştığımız, mantalitesine dokunmaya çalıştığımız bir vizyon. Çok vaktimiz var. Yani çok uzun soluklu bir şey ama biz de yılmadan devam etmek istiyoruz.
Bakanlıktan, belediyelerden olumlu dönüş alıyorsunuz, destek oluyorlar size anladığım kadarıyla.
Doğru, doğru.
Peki halk nasıl tepki veriyor? Olumlu dönüşler alıyor musunuz halktan?
Ya şöyle mesela tabii ya şöyle de oluyor. Mesela bir sahaya da çıkıyoruz. Bir takım görüşler oluyor. Çok enteresan görüşler oluyor. Çok benimseyenler var zaten. Özellikle biz jingle çalışmasını yaptığımız zaman bunu böyle bir challenge haline getirelim dediğimiz zaman bir insanlar videolar çektiler ve hani doğamıza sahip çıkmak, çevremize sahip çıkmak için aslında yapmamız gereken çok basit. Çöpümüze sahip çıkalım, çöpümüzü çöpe atalım. Mottomuz bu. Bunu çok güzel özümseyip anlatanlar var. Sahada insanlarla görüştüğümüz zaman şu tepkileri de aldığımız oluyor. Acı ama yani trajikomik. Diyor ki kardeşim ben çöpü yere atmasam belediye işçisi işsiz kalacak. Olur mu öyle şey diyor. Bak onlara da iş çıkıyor böyle. Ama şunu anlatıyoruz biz. O kaynağı belediye sana farklı hizmetlerle verebilir. Sana sosyal tesisler yapabilir. Sana sosyal imkanlar sunabilir. Sana yardımlar yapabilir. Eğitim olanaklarını genişletebilir. Niye burada harcansın diyorsunuz ama anlatamıyorsunuz. Yani onun için çok uğraşmamız lazım. Güzel tepkiler alıyoruz. Bunun bilincinde olan ama bir de böyle bir kesim var. Ben istihdam yaratıyorum diye sevinen bir kesim de var. Biz onları da kırmaya çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok yani çöpümüze sahip çıkalım, çöpümüzü çöpe atalım. Yani en son söyleyeceğim bu.
Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz katkılarınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. Sizin vesilenizle de inşallah en azından bu vesileyle de birkaç kişiye de dokunabilirsek o bile bizim için bir kazançtır. Sahildeki deniz yıldızları misali.
İyi günler diliyorum. Çöpüne Sahip Çık Vakfı'ndan Hakan Coşkun hattımızdaydı. Bu vakıf niçin çalışıyor, neler yapıyor bize onları anlattı. Belki doğa bize ait değil, biz doğaya aitiz. Bunun farkında olursak ve doğanın bizim evimiz olduğunun farkında olursak daha temiz yarınlara uyanırız diyeceğim ve çöpümüze sahip çıkalım diyeceğim.